Bismillah, hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Dokuzuncu konu zamir ve lafzatullah'a geldik. Zamirle alakalı zaman zaman konuştuk üzerinde. Tekrardan hatırlayalım. Kelimelerin sonunda bulunan şu H harfi ne zamir denmekte. Kendinden önceki ve sonraki harfin durumuna göre uzatılarak veya uzatılmadan okunur. Lafzatullah ise Allah kelimesidir. Bu da lafzatullah'taki lam harfini, yani şu Allah derken buradaki lamın e, bir önceki harfin harekesine göre kalın ve ince okunmasıyla alakalı hususlar var. Şimdi üzerinde şey şu şekilde anlatalım. Şimdi zamiri önce anlatalım. Zamirin e, kesra ya da dammesi olduğunda ve öncesindeki harf harekeli ise zamir uzatıyoruz. Eğer zamirin öncesindeki harfin harekesi yok ya da cezimli ise zamiri uzatmıyoruz bu. Lafzatullah'ta da kendisinden önceki harfin harekesi fetha ya da damme ise kalın okuyoruz. Kesra ise ince okuyoruz. Yani Allahu e, gibi ya da billahi şeklinde ince. Örnekler gelecek. Evet. Bihi. Normalde zaten burada asar şeklinde yazılmış. Bihi diye uzatıyoruz. Lehu mesela yazılmış. Burada sanki bir vav işareti daha varmış gibi lehu uzattık. Rabbehu şeddeli harf. Kütübihi, bihi, lehu, rabbehu, kütübihi, nefsihi, nurihi, vahdehu, kulluhu. Bir elif miktarı, yani bir saniye, bir parmağımızı yukarı kaldırıp indirinceye kadar, bir süre geçinceye kadar uzatıyoruz. Ne zaman uzatıyorduk? Zamirin harekesi damme ya da kesra, öncesindeki harf de harekeli ise. Öncesindeki harf cezim ya da hareketsiz ise ne yapıyoruz? Uzatmıyoruz. Olduğu gibi okuyoruz. An, hu, fi, hi, ileyhi, ledun, hü. Bu örneklerde olduğu gibi. Bir daha. An, hu, fi, hi, ileyhi, ledun, hü. Evet, buraya bakalım. Burada da yine allem nahu. Bakın burada gizli bir elif var. Dolayısıyla öncesindeki harf nedir? Hareketsiz. Ee, burada da aynı mesela. Buralarda uzatmıyoruz. Bir de orada yukarıda bir bahsettik. Kendisinden sonraki geldiği kelimeye göre de uzatılmıyordu. Şimdi şu ikisini okuyalım. Allem nahu. Allem nahu.
Cealnahu. Şimdi normalde lehu dediğimizde zamir uzatmamız gerekiyor ama sonrasında cezimli bir harf geldiği için artık e, ne yapıyoruz? Direkt e, met varsa da meddi yutuyoruz. Yani met tabi olsa bile ya da zamir olsa bile artık onu uzatmadan okuyoruz. Lehul mülk değil de lehül. Ne yaptık? Buradaki elif lam takısına birleştirdik. Lehül mülkü. Lehü zikra. Bakın burada da bir elif var, bir lam elif var. Ama bu ikisi de okunmadı. Direkt burada zel harfi şeddeli. Bunu ne yaptık? Getirdik. Buna birleştirdik. Lehu zikra. Bunu uzattık. Zikra. Lehu zikra. Bu elif lam takısı ile alakalı. Eğer elif lam takısının lamında cezim varsa direkt okuyoruz. Ama hareke yoksa bir sonraki, yani bu lamı aslında bu zel harfin içerisine katmış olduk şeddeli okuyarak. Şu satırı bir daha alalım. Allemnahu cealnahu lehul mülkü lehü zikra. Lafzatullah ne demiştik? Öncesindeki harf kesralı ise ince, fetha ve dammeli ise kalın. Billahi, lillahi, halqillahi, bismillahi, minallahi. Bakın. Billahi, minallahi, vallahi, lillahi. Bir de la deyince burada vellah, la, la. Aradaki fark şu. Rasulullahi, Rasul uzattık. Rasulullahi, R değil, Ra olacak. Rasulullahi, ilallahi. Bakın e, uzatmalarda bu ne yaptık? Elifler düşüyor ya da şey birleştirmelerde. Harekesi olmayan harfi okumuyoruz kısacası. Bakın burada ya da yok. Elif de okunmadı. İlallahi. Son satırımız kaldı. Fe innallahi fe innallâhe fetalı. Şeddeli nunu ne yapıyoruz? Bir saniye kadar tutuyoruz. Fe innallâhe Kulillahu. Bu ince, bu kalın. Fe innallâhe kulillahu ma'allahi kalın. Ma'allahi min dunillahi min dunillahi. Bunu da ince olarak telaffuz etmiş olduk. Evet, bir daha tekrarlayalım. Ne yapıyorduk zamirde? Kendisinden önceki harfin harekesi varsa zamiri uzatıyorduk. Kendisinden önceki harfin harekesi yok ya da cezimli ise de uzatmıyorduk. Bihi, lehu, rabbehu, kütübihi, nefsihi, nurihi, vahdehu, kulluhu, anhu, fihi, ileyhi, ledunhu, allemnahu, cealnahu, lehul mülkü, lehuz zikra. Lafzatullah geldik. Lafzatullah neydi? Kendisinden önceki harfin harekesi kesralıysa ince, fetha ve dammeli ise kalın. Billahi, lillahi, halqillahi, bismillahi, minallahi, vallahi, rasulullahi, ilallahi, fe innallâhe, kulillahu, ma'allahi, min dunillahi. Burada bir ihfa yaptık. Min dunillahi. Bu kayda gelecek ileride inşallah. Allah'a emanet olun.